Puma çok güzel dişi arkadaşlar. Maşallah yani rengi olsun, boyutu olsun. Bakın şu anda hatta pustu. Önünde bir şey var mı yok mu? Birazdan belli olacak. Kendini dondurmuş. Biraz ilerleyeyim bakalım Puma'nın oyununu bozabilecek miyim? Aa bakın arkadaşlar. Keklikler önündeymiş. Sonra yerine bağladığımız zaman ha 3 tane de buradan çıktı, Puma'ya bakın. Arkadaşlar kurşun gibi gidiyor ya. <laughs> Gel kızım gel gel gel. Aferin kızıma. Avcı avcı. Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Puma'yı gezdiriyorum. Bugün sıra onda. Gel kızım gel gel gel. Şu anda av peşinde. Videonun da başında gördüğünüz gibi şu tarafa doğru gittim. Gelişte bir baktım. İyice böyle nasıl diyeyim size, Afrika belgesellerdeki gibi aslanlar gibi süzüle süzüle geldi. Şu tepede durdu. Yani dedim bu boş değildir. Bir videoya gireyim. Keşke ilk başta gireydim de. Keklikleri aldı götürdü. Onlar gittikçe o da peşine hala koşuyor yani. Belli ki avlamış arkadaşlar zamanında bu dağdayken. Ondan dolayı da tecrübeli yani o konuda. Yani burada ne ses vardı ne bir şey vardı. O ileriden geldiğimiz zaman direkt bir baktım sessiz bir şekilde pusarak kendini iyice bu otların arasından onların boyutuna getirerek avının üstüne doğru gidiyordu. Biraz geç videoya girdik ama olsun. Ama maşallah gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şu anda 9 aylık. Şu anda 9 aylık arkadaşlar. Dün bir vitamin ilacı yaptık. Çünkü bunun bir tane bacısı varmış. Yani aynı karın kardeşi. O şu anda kızana gelmiş. Bakalım Puma ne zaman gelecek? Dört gözle onu bekliyorum yani. Gel kızım gel gel gel. Şimdi kekliklerin peşine giderken de bayağı büyüdü arkadaşlar. Çağırıyorum. Hedef şaşırtıyorum bu şekilde. Yanıma getirmeye çalışıyorum çünkü bu da yavru diyebileceğimiz köpeklerden. Bundan dolayı da ilerlerde başka köpekler olur. Erkekli dişili oldukları zaman Puma'yı hiç affetmezler yani çökerler. Cesareti falan kırılmasın diye.
Bu şekilde onu emniyette tutmaya çalışıyorum. Maşallah iyice kilosunu da aldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tay gibi gidiyor bakın. Yani kekliklerin kokusunu gerçekten çok uzaktan alabiliyor. Direkt o pustuğu zaman artık anlayabiliyorum. Çünkü orada ne keklik sesi vardı ne bir şey vardı. Direkt pusarak gitti yani. Şu önümüzdeki tarla bayağı bir otlu. Bakalım onun ortasında bir şeyler var mı yok mu? Puma'nın hareketlerini size bir de orada gösterelim. Şu anda yani bir araç peşinde. Gel kızım, gel gel gel. Gel, hayır gel. Aferin kızıma, gel. Gel Puma. Bu tarladan biraz şüpheliyim. Bakalım burada bir şeyler var mı yok mu? Dün çok güzel bir kar yağıyordu. Bugün hava gerçekten güzel sıcaktı. Hiç ortalıkta kar falan kalmadı arkadaşlar. Büyük ihtimalle keklikler otların arasında kendilerini güvende hissettikleri için buralarda kalabiliyorlar diye tahmin ediyorum. Eğer varsa puma zaten kokusundan hemen anlayabiliyor. Gel kızım, gel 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 gel, aferin sana. Ama bu otlar tabii ki de dikenli otlar olduğu için de hayvanın ayaklarına batıyorlar. <laughs> Aferin benim kızıma. Maşallah kızım. Gel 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 gel. Hareket etmesi biraz sıkıntılı. Allah Allah, yine pusarak mı gidecek acaba? Bakın. Bir şey var mı yok mu şimdi belli olacak zaten. Puma çok güzel dişi arkadaşlar. Maşallah yani rengi olsun, boyutu olsun. Bakın şu anda hatta pustu. Önünde bir şey var mı yok mu? Birazdan belli olacak. Bir ayağını da kaldırmış. Kulaklarını dikmiş, direkt ileri bakıyor. Avcı puma ya. <laughs> Adımlarına dikkat edin arkadaşlar. Bak gittikçe de kendini küçültüyor. Ama bir şey var mı yok mu bilmiyorum şu anda puma. Şu anda yani önünü koklamıyor arkadaşlar. İleriye bakıyor. Şöyle yana gidersem daha güzel bir şekilde çekerim diye düşünüyorum. Bakın gördünüz mü? Kendini dondurmuş. Biraz ilerleyeyim bakalım Puma'nın oyununu bozabilecek miyim? Aa bakın arkadaşlar. Keklikler önündeymiş. Şunun koşusuna bakın ya. Hay maşallah ya. Yine gidecek. Gel kızım gel gel gel. Şöyle gezmesi aslında sıkıntı yok ama arkadaşlar dediğim gibi köpekler var. Gel kızım gel. Bakalım hepsi kalktı mı kalkmadı mı bir daha gelip kontrol edecektir. Puma bugün bize belgesel çektiriyor arkadaşlar. Avcı kızım benim, bakın şu anda yine aynı yere doğru geliyor. Yani keklikler burada benim de önümde, ben göremiyorum mesela. Demek ki bu köpek avlanmış ki zamanında biliyor yani, kokusundan direkt anlayabiliyor. Ondan dolayı da hemen atağa geçiyor. E tabi <laughs> bir tane kalmış, dediğim gibi gitmemiş. Puma onun da peşine gitti. Ya bugün kendini mahvetti bu ya. Yani korkak bir köpek bunlar yapmaz arkadaşlar. Hele ki benden bu kadar uzaklaşmaz yani, boşa da gitmiyor köpek. Ben bunu daha da açacağım arkadaşlar. Yani ben bunu Terminator yapacağım. Şimdi böyle bir sıkıntımız var. Gel gel gel. O tarafa gitme, köpekler var, gel. Böyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Bu köpek köyde yetiştiği için yani zincirle sahibi gezdirmez. Yani herkes köyde öyle gezdirmez. Adamın işi gücü olur. Hayvanlarına bakar, şey yapar. Ondan dolayı o kadar bir şekilde de ilgilenemez. Buraya geldi, mecburen biz bir yerden sonra bağlı gezdirmemiz lazım.
Hem onun sağlığı açısından zarar görmesin diye hem de başka hayvanlar açısından. Yavaş yavaş ben o sorunu giderdim arkadaşlar. Yani bu şekilde zincire alıştırdım. Efendime söyleyeyim, insanlardan çok ürküyordu. Bana alıştıkça aynı iki tane de buradan gitti. Yani buralarda varlar. Efendime söyleyeyim, ondan sonra yerine bağladığımız zaman ha, 3 tane de buradan çıktı. Pumaya bakın. Arkadaşlar kurşun gibi gidiyor ya. <laughs> Vallahi bildiğiniz kurşun ya. Elinden gelse var ya, kekliklerle aynı mesafe hızında gidecek yani. Ata nereye gitti, görünüyor mu buradan? Korkan köpeğe bakın. Kayboldu gitti. İşte efendime söyleyeyim, yerine alıştığı zaman adamcılığı da var arkadaşlar. Adam seçiyor mesela. Nasıl diyeyim size, yabancı biri geldiği zaman hemen alanını koruyor. Bir de bunu da denedim. Bilirsiniz biz Puma'ya bir tane arkadaş bulduk. Arkadaş da var bir tane dişi köpek daha emsali bunun. Onunla birlikte götürüyorum yanına, oyun oynuyorlar. İyice yani onu da buralara adapte olması açısından yapıyorum bunları. Arkadaşlar Puma'yı neyse alıp getiriyorum yerine bağlamaya. O köpekler de açık olduğu için onlar da Puma'nın peşine çıkıp geliyorlar. Bir bakıyorum Puma'ya bağladım. Onlar da şeye giriyorlar ya, kapının tam önüne geliyorlar. Kapalı yerde Puma'yı bıraktığımız için. Puma açık olsa arkadaşlar o köpekleri eline bir alacak, yani mahvedecek. Öyle ki alan koruması yüksek yani. Gel kızım, gel gel gel. Şu anda da oraya pustu. Böyle böyle gider bu. Ben en iyisi gideyim bunu yakalayayım mı? Nasıl edeyim bilmiyorum ki. Ya sıkıntı durumlar oluyor bazen işte bu şekilde. Bir de Puma bir daha kovaladı arkadaşlar. Çok uzakta, kameramız da fazla iyi olmadığı için yaklaştıramıyorum. Yukarıda poligon var. Şu anda poligona doğru koşarak gidiyor. Daha demin ben oraları gezdim geldim ama ta nereye gitti? Yani Puma kızana geldiği zaman da kapalı bir alanda olduğu için kesinlikle Boyka'dan gebe olacaktır. Çünkü Boyka ile işleyeceğiz. Puma Gorbi soyu. Muşlu Gorbi soyu arkadaşlar. Meydancı bir köpeğin soyundan geliyor.
Puma'nın bu hareketleri de tabii ki de beni sevindiriyor yani. Çünkü ilk getirdiğimiz zaman gerçekten çok pısırık duruyordu ve gören diyordu yani bundan olmaz etmez. Ama tabii ki de yerine adapte olması tabii ki de yavru olduğu için biraz uzun da sürebilir ama bakın ta beni bıraktı gitti mesela. Şimdi bu pumayı bu avcılığından alalım. Ben bunu yakalayıp döneyim arkadaşlar. Ben şu anda görüyorum. Şimdi keklik de böyle karga gibi değil ki buradan uçuyor. Örnek vereyim. 200 metreden sonra yorulduğu için bir daha konuyor yere. Puma da galiba bu işleri bayağı bir çözmüş. Hah, yine kovaladı. Bu şekilde. Vallahi arkadaşlar yani gerçekten keşke kameramız iyi olsaydı ya. Belki de yakalamış da olabilir. Yok. Yakalama yok da. Bir sağ bir sol. Galiba bu konularda bayağı bir tecrübeli. Çünkü nasıl diyeyim size, hayvanları bu şekilde yora yora yakalamayı başarıyor galiba. Gel kızım gel gel gel. Çok uzakta zaten. Biraz odaklanırsanız bulursunuz arkadaşlar siz de. Bir sağa bir sola gidip geliyor. Ben mecburen gideceğim oraya kadar. Yakalayıp döneceğim. Şu anda hiç yerinde durmuyor yani. Direğin altında sağa sola koşuşturup duruyor. Yani çok hızlı. Gerçekten buralarda şey de önüne düşse tavşan falan yakalanma ihtimali var bu köpeğin. Çünkü çok süratli bir hayvan. Basarlara falan çok düzgün ve de çok, çok güçlü olduğu için de yapar mı yapar işte. Gördüğünüz gibi yukarıdan da şu anda araba gidiyor. Güzel bir köpek yani, atıp götürebilirlerdi. Puma <clears throat> insanlar ne kadar çekinsen de sesledikleri zaman tabii ki de yanına gider. Güzel bir köpek, herkes sahiplenmek ister yani, ondan dolayı biraz bu konulardan da korkuyorum arkadaşlar. Puma işte. Bir belgeselini çekelim dedik. Avcılık belgeselini. O da işte bizi yoruyor. Ben ona doğru gideyim. Onu yakalayayım arkadaşlar. Götüreyim yerine bağlayayım. Bugün kendini heder etti ya böyle. Sağa sola koştura koştura. Bayağı kendini yordu.
Yani korkak bir köpek, emin olun ki <clears throat> sahibinin yanında, öresinde böyle gezer. Şöyle yakınlarında gezer. Avcı bir köpek cesur köpektir. Cesaret olmadığı sürece o köpekten bir şey beklemeyin. Yani bir köpek karakterliyse cesaretli köpek karakterlidir yani. Bir köpekte cesaret yoksa karakter de olmaz zaten. Gel kızım, gel gel gel. Gel. Dediğim gibi Puma da 9 aylık ama bir tane bacısı diyelim kızana gelmiş. Bakalım Puma ne zaman gelecek? Bu da bizim şansımıza. Yani dediğim gibi babası çok rahat 90'lık bir köpek. Belki de 90'ın üstü. Böyle iri yapılı bir köpek. Annesi de zaten meydancılara dayanıyor. Meydancı köpeklerin soyu. Böyle insanlardan almış, üretimini yapmışlar. Tabii ki de Puma boş çıkmayacaktır. Altından gelen yavrular iyi olacaklardır arkadaşlar. Ben Puma'yı yakalayayım da nasıl yakalayacağım? Gel gel gel. Gel kızım gel. Normalde böyle çağırdığım zaman geliyor ama şu anda burnu yerde. O yakalamak için bu hareketlere giriyor ama bu da yoruldu tabi. Ben Puma'yı yakalayayım. Bu Puma şu anda bu ağacın önünde arkadaşlar. Burnu yerde dolanıyor. Şimdi ileride de yaylacılar var. Köpekleri de var. Gel kızım gel. Gel. Bunun yönünü bir değiştirdim. Şimdi yakalayayım, yoksa dediğim gibi arkadaşlar yaşı daha çok küçük. Şimdi normalde her erkek köpek dişi köpeğe çökmüyor. Ama yanında dişi köpek olduğu zaman boykadan örnek verelim, yani affı olmaz. Ondan dolayı o köpeklerin içinde de o tür köpekler illaki vardır. Çünkü adam koyunculuk yapıyor. Emin olun ki bu tür köpekler de kurda çöken köpekler arkadaşlar. Şimdi her köpek dişi köpeğe çökmez. Bu aynı şekilde şey için de geçerli. Dişi kurda her köpek de çökmez. Gel kızım gel gel gel. Aferin kızıma gel. Puma.
Yorulmadın mı kızım? Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ben Puma'yı yakalayayım götüreyim. Yeter gel kızım gel.